Sürekli bozuluyor ya. Oo Cemal kardeşim benim, hoş geldin, hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim. Biz de işte futbol bıraktık, böyle tamircilik uğraşıyoruz.
Bu ses kimin? Vay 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 kardeşim. Ne yaptın, iyi misin?
Ne yapalım kardeş, öyle geziyorduk da. Bu kimin bisikleti?
Ne var elinde? Ya bunu öyle bu satacağız bunu. Bunu yapıyoruz.
Kardeş hiç satma bisikleti. Şu bisiklet var ya, getir kardeşim.
Abo buna ne olmuş la böyle?
Onu iyi Şefkat. Şefkat iyi Şefkat. Bunu döndürelim.
Yamuk yan çamur yapma.
Hayır iyiymiş Şefkat. Ee, kardeş şimdiki ben sana gereken parayı da veririm. Ee, bunun tekeri patladı.
Anlatma olayını. He.
Ondan sonra frenleri falan çıktı. Sen onlardaki şeyi bunlara buna aktar.
Kanka ama biz bunu satacağız, bunu ne yapacağız?
E, yenisini takarız. Yenisini alırım ben.
Kardeş.
Sıkıntı yok yani.
Parasını ver biz alırız. Tamam. Senin malzeme yok çünkü. Ta şeyden gelmesi lazım.
Malzeme yok. Şimdi kardeşim bu pabuçları ona takalım.
Tamam. Tamam. Tamam ben. Tamam. Ben ayarlarım.
Yardım edeyim. Ben bunun pabucunu söktüm kardeş.
Keserim. Tamam. Ne zamana kadar hazırlı olur?
Ben bunun pabucunu söktüm, bak bu şey olmuş. Diğeri sağlam.
Tamam onu hayalleri hayal. Ne zamana kadar ha- hazır olur? Bir tane zımpara alacağız. Yapacağız kanka. Tamam zımpara alacağız yapacağız. Sana.
Kardeş onlara gerek yok. Sen sadece şu frenleri ve pe şu pedal da çıktı.
Kanka bizi bırakıyor mu? Hepsini ayarlarız.
Yapın kardeş o zaman ben e, ne yapayım?
Tamam.
Yardım edeceğim bir şey var mı benim?
Zımpara zaten e, yardım edeceğim bir şey yok. Sen eve git istediğini yap.
Tamam ben eve gidiyorum o zaman.
Sana şimdi nasıl gideceksin sen?
Ben yürüyerek giderim. Siz kendi işinize bakın. Hadi görüşürüz.
İstersen altına bir şey vereyim.
Ha?
Vereyim mi bir şey?
Altına vallahi olabilir bir şey de. Şuradaki boşluğu alabilir miyim? Şu ver, o benim alet ya. Ver istiyorsan.
Arabayla gideriz biz ya. Araba var ya. Araba bizim arabamız var.
Oğlum ara.
Onu yeni aldık onu biliyor musun?
Peugeot yok mu bizim Peugeot ya?
Peugeot biz aldık.
yüz on altı.
He, onu aldık.
Tamam sonra giderim.
İki tane alalım. Bir tane bir tane.
Tamam hadi görüşürüz.
Ha, onu dikkatli bak. Ona emanet.
Tamam kolay gelsin. Hadi görüşürüz.
Hadi. Hadi başla.
Bir dakika ben şuradan bir malzemelerimi